Selam YouTube. Bugün Outlast Trials'tan devam ediyoruz. O kadar. Heh, bu kim? Öpücük konduruyor bana. Ne kadar gay bir adamsın sen. Hmm. Oğlum çok sıcak lan. Vallahi çok sıcak ha.
Bak,
Neredesiniz?
mavi kapsül gibi bir yerdeyim.
You learn nothing.
Odada.
You have learned nothing.
Bir dakika. Ne oldu?
Gel hadi
Evet
Abi dur,
Mehmet bilek
arkadaşlar.
im- imtihanlar ben görüntüleyeceğim abi.
güreşi.
Sen bıraksana.
Değil mi?
Ya bu ne ya?
Yo ben başladı artık.
Mehmet gel bilek güreşi.
Sen az önce en, en sondakini mi seçmiştin? Doğru söyle.
Ne?
Evet. Şş, Mehmet gel bilek güreşi.
Sen az önce en sondakini mi seçmiştin? En zorunu. Abi on beş saniye var.
Ya.
Hızlı gel. Gel gel, on saniye var. Mallar kalkın oradan. Abi mal mısınız? beş saniye var, adamlar bilek güreşi yapıyor ya.
Tüh. Ama başa baş gidiyoruz ya.
Hakem yoktu ama ama destekçi yoktu.
<laughs>
Tamam Muhammed gelme yanıma. Heh.
Ya Onur sus ya. Ne çok konuştun ya.
Abi sus ya. Abi yeter ya. Niye beslemiyorlar ya? Oğlum çok sıcak.
You are the exterminator. Only we can tell you what is true. There is a snitch inside the prison preparing to testify against our truth. Kill the snitch, and we will let you out.
Abi siz canınızı biraz idareli kullanın. Maymun gibi hemen hasar yemeyin.
Ya şu canavara bak.
Harbi.
Oğlum, Mehmet senin için spagetti çıkardı.
Aha. Bak bize bir animasyon gösterdi. Adamın karnının içinde anahtar var. Gördün mü animasyonu?
Mehmet, Mehmet'e kesin.
Heh.
Aha. Ş- Aa, şu adam çok uysal birine benziyor. Bir, bir baksana Muhammed. Bir adamla konuşsana.
Yok.
Konuş konuş.
Ya, ben de iyiyim.
Oğlum ne oldu ya? Yardım edin ya.
Onur Uysal birine benziyor muymuş?
Ya daha daha oyun başından bu ne ya? Ben anlamıyorum ki. Pil buldum.
Değil mi?
Ben alt yazı yok mu? Gördün mü?
Yo,
Nasıl görmedin ya?
küfür mü ediyor?
Diyor ki diyor eşeğe altın semer vurmuşlar. Eşekine siktiğimin eşeği.
Şimdi öyle yemin eşi demesi biraz şey oldu ama.
Muhbir nerede şimdi? Polis karakoluna sızmamız lazım. Lan konuşma lan sen de.
Bak
Onur oraya zorlamasam mı ya?
denedim ya. May maymuncuk buldum.
Güvenlik orası.
Lan oğlum
Abi sen olmuş ya böyle.
Anladın sana. Gel de tırman. Onur gel de tırman.
dur. Oğlum ölüyorum lan.
Ölüyorum anlasana.
Hadi gel.
Ölüyordum ha. Ne oldu?
Furkan buradan gidiş yok Onur. Buradan gidiş yok. Aynı yere çıkacak. Gel buraya.
Oğlum, Furkan'a bir şey saplamışlar.
Aa Furkan.
Oğlum
Sence nasıl oldu ama bir sor. Tuttu masanın altından beni masaya çekti. Gel.
loot var mı?
Gel. Al Muhammed.
Bak.
Alsana.
Heh. Ee, Selamun aleyküm. A aleyküm selam.
Posterleri yırsana. Heh.
Abi şimdi
Hadi beni de at. At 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 at. Ha, sen orada kal. Sen Muhammed'e güvenip attın. Bu adam heh, kapı açabildi mi?
Gelin lan buraya. Üç önce burada gerek. Gelin.
Oğlum Furkan geçemedi keriz.
Hı. Aa, Furkan'a da yardım lazım.
Gel burayı açmanız lazım.
Nereye?
Bir dakika. Orayı nereye açacağız?
Sahne mi ne?
Aha dur, ben burada bir yer açtım. Aha Furkan maymunu buraya gelsene buradan. Böyle ki orayı açmanız lazım. Bir de biliyor sanki.
Gelin artık şuraya.
Basın hemen düğmeye. Aha. Kafasına atan mı? Atamadı. Kafası patladı lan.
Aa,
İşte Mehmet. Bak.
E işte Mehmet öyle yapar, sonu bu olur ha. Adamın kurallarına uy.
aynen.
Aha dur. Oy pil aldım hemen, size pil yok. Key diyor, anahtar diyor, o kadar. Ben bunu da aldım. Biriniz ölebilirsiniz gibi rahatlıkla, ben varım.
Ulan.
Aha burada cam var. Ama ben aldım.
Vay dümbük. Keşke Dying Light'taki gibi bir şey üç kişi alabilse.
İttir ittir ittir.
Lan Mufi. Bir.
Ben şu kapıyı kapatam hele.
Ananı.
İttir ittir ittir, ben seni koruyorum. Ya beceriksiz ittirsene.
Göremiyorum.
Oğlum
O Bodrum diyor, aşağı gideceğiz gel. Gelin burada şey kaldırma, arkadaş kaldırma şey var da almayın, bende var. Şunu aç, ne var içinde? Bir takabilirsin ama büyük pil hemen takma. Bodrum bu tarafta. Şu adam bir sevele Muhammed. Muhammed.
Yürü lan, ben adamı nasıl
Furkan gel bir sevele şunu.
Got it coming.
Oo, siz maymun gibi orada durmuşsun, ne izliyorsanız.
Gidelim.
Gelin gelin, biri lazım bana.
Ben buradayım.
Yardım edin bak, kaldırıyorum. Ben geçebiliyor mu? Heh, geçtim.
Aa bak görünüyor jeneratör.
Oo.
Benzin bidonu gerekiyor.
Benzin bidonu o, o iş bende bu arada. Bu adam burada.
What in hell do you think you're doing over there? You looking for a little spark? I can oblige.
Jeneratörü ayarladım.
Ama ben bir tane benzin bidonu buldum.
You stop fucking with my property!
Yardım. Yardım.
Characters around here.
Abi benzin bidonu arıyorum da.
Ha, ben de buldum.
Benzin bidonu orada kaldı. Yardım edin.
Ben de buldum. Jeneratör nerede? İyi bari yardım ediyor biraz. Yardım edin.
Doldurdum.
Jeneratörü dolduruyorum.
Jenny only turns for me. That ain't yours to mess with.
Furkan adam geldi. Furkan adam geldi.
Bak bu. Bu. Bu.
Furkan abi yardım etme. Bak Furkan pezevenk bana yardım etmiyor ya şimdi.
Çalıştırdım.
Dur bakalım.
Tamam ben de bir yere çalıştırdım.
Hadi gidelim.
Aha. İyi.
Hadi gidelim.
Ben beklenimden hızlı yaptık. Yardım edin yardım. Elektrik verecek.
You let them.
Geldi.
Geçin.
You let them all out.
<laughs> Eğil geç eğil geç.
It's gonna be a hot time in the shit house now.
O, geçebiliyor mu? Tabii ki geçiyor.
Allah geçiyor. Allah geçiyor.
Geçmez olur mu? Bunu da mı kaldıracağız?
Ee,
Bunu da mı kaldıracağız? Kaldırın.
Kaldır kaldır aferin.
sen de beleşe konu ya ne güzel.
Muhbir burada mı? Nerede? Oğlum biz yanlış yere geldik ha bence.
Oğlum muhbir içeride kaldı.
Burada değil ki.
Muhbir içeride kaldı. Siz nereye gittiniz?
Ha, kapandı, yardım et.
Oğlum,
Yardım et. <laughs> Kaldır kaldır.
Heh. Abi adam. Heh. Aha dur ben ittireyim, ben ittireyim.
Ne kaçıyor?
Nasıl ittiriyorum? Heh. Ölmez sama sorma bakalım. Ben yoruldum. Biraz gelin koşarak ittirin.
Anahtarı bul.
Televizyona baktı ipucu için. Aha.
Televizyon.
Aa. Dur. Bir ceset var içinde, bir şey arıyorum ben. İyi, iyi anahtar buldum. Aha buldum anahtarı.
Tamam. Aç.
Ben neyim ya? İttir ittir ittir. İttir artık. Mehmet geliyor. Mehmet geliyor, ittir.
Hı.
Bak şey. Diyor ki anahtar göz diyor.
Ben bu kapının arkasındayım. Nasıl açacağız bunu?
Göz.
Aa burada ateş var. O cesetlerin içinde buluyorsunuz ha şeyleri, anahtarları.
Göz mü?
Göz. Bekle.
Aha ben bir anahtar cesedi arıyorum. Yıldız.
Ulan taç.
Yıldız.
Taç taç.
Abi bana cesedi aradım, içine şey çarptı. Bir şey çarptı.
Canavar çıktı. Mehmet.
Ananı bu nasıl canavar?
Antidot mu? Alırım.
Taç lan.
Abi canım bitti, bir şeyim bitti ya. Kare var mı? Kare.
Taç taç.
Arıyorum ya. En fazla çarpılırız. Çarpıldık. Abi ben çok ileri gittim. Ee, gece görüşüm bitti. Önümü görmüyorum.
Yok.
Büyük bir pil bulmam lazım ya. Ceset arıyorsunuz mu?
Ateşmiş oğlum bu. Ateşmiş ateş.
Ateş var, ateş var. Ama ateşi ben buldum ya.
Taş taş.
Şu kapıyı kırabilir miyiz? Kapıyı kırabilir mi Muhammed? Muhammed oradan kapıyı kırabilir miyiz? Muhammed. Kör Muhammed.
Ne kapısı?
Heh, aha, senin kapını kırdılar sen görene kadar.
Ne kapısı lan? Aha bir şey buldum, bir şey buldum, bir şey buldum. Bir şey buldum.
Pıl.
Ben öl- öleceğim. Bu nasıl yaratık?
Çarpıldın mı?
Ben de bir şey buldum, çarpıldım.
Abi benim pile ihtiyacım var ha, bak hiçbir şey görmüyorum.
Ben de görmüyorum.
Ha bu kapıları açmamız lazım, açamıyoruz ya. Tövbe tövbe. Valla Furkan bana gel diyor, dikkat et ha. Tutarsa.
Lan siz neredesiniz?
Abi pil yok mu hiç ya?
Galiba beni bulacak. Büyük pil var da benim de bitti.
Ne yapıyorsun sen burada? Dua mı ediyorsun? Allah'ım lütfen beni bulmasın. Abi bak gerçekten hiçbir şey görmüyorum ha. Oradan değil.
Ben sabahtandır ceset buluyorum da ne işe yaradı ki?
Abi cesetler bak, o bizim ipuçları var ya.
Heh,
Onlara göre bulacaksın cesetleri.
abi ba- başka bulamadım.
Ateş var mesela.
O bulduğun cesetler ateş mesela olacak. Göz olacak. O anahtarı bulacaksın.
Aa, gel gel buraya gelin. Burayı açmamız lazım birlikte.
Ne ne oldu?
Buraya niye bakmadın?
Hani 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 hani.
Gelin.
Hadi bu kır. Güzel dağıldı ha.
Yapsana.
Ya bu ne ya, yardım et. Keşke bir yardım etseydin. Abi kapıyı açıyorsun, yanında dur. Niye mal gibi yani önünde duruyorsun ki? Aha gözü buldum. Gözü buldum.
Ya elektrik çarptı yine ya. Onur beni kurtarman lazım.
Kurtardık da. Ha, kilit varken niye kırmaya çalışıyorsun? Gel gel, gözü buldum. Açtım kapıyı. İttir. Gel bu kapıyı kırak. Mayın var, dikkat et. Oğlum saklama saklama.
Ateş. Anahtar ateş. Onur.
Aha ateşi buldun, ateşi buldun.
Aa buldum.
Bu ne bu?
İlaç var mı?
İlaç yok ki.
Vallahi buldum.
Cam var da sana veremiyorum galiba. Pil lazım ya, pil bulamıyorum.
Verebiliyorsun. G bası tut.
Canavar geldi. Canavar geldi.
G bas.
Nasıl veriyorum?
G bası tutarak.
Ben saklandım valla.
Ben de saklandım.
Nah saklandım.
Aha geldi. Vallahi geldi. Oğlum yardım edin.
Canım yok ki. Canım yok. Ben niye buraya getirdim? Bu dolapta öleceğim. Öldüm.
Abi nerede ona göre kapıyı açacağım.
Öldüm ha.
Nasıl kaldırıyoruz? Oğlum bizim odaya biri katılmış. Muhammed at şunu ya.
E,
Anana bu kim?
Muhammed at. Bizim odaya biri katılmış.
Lan bu kim? Oh, beni bıçakladı. Beni bıçakladı ama. Nasıl atacağım ben bunu? Onur ben bunu nasıl atacağım?
E S C basacaksın. E S C basacaksın. E S C bas.
Hani?
Ha çıkmış galiba.
Doktor geldi beni bıçakladı ya.
Abi o adam ittireceksiniz mi artık?
Abi yanıma yar yaratık nasıl bitireceğim ben ya?
Ne yapıyorsun Muhammed? Muhammed ne yapıyorsun?
ha buldum.
<laughs>
Üçüncü anahtarı buldum.
Aa ben o tavşanı bulmuştum. Sen buldun mu?
Ha,
Muhammed ben ittiriyorum. Yoruldu karakter.
sal.
Tamam gidiyor.
Beyler size kötü bir haber var. Canavarı size doğru götürüyorum.
Ha tavşan.
Niye?
Tavşan burada. Tavşan burada.
Bu heyecanı ben tatmak istiyorum.
Elektriği ver.
Hadi öbür taraftan verin artık.
Oğlum bana vurdu, bana vurdu, bana vurdu. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Oğlum Furkan'ı sakatladı, Furkan'ı sakatladı.
Gel biz çıkalım, Furkan yeniden doğar gel.
Beni sakatlamadı ya. Elektrik son saniye az bir hasar vurdu. Canım yoktu, öldüm.
Görüyor musun Muhammed nasıl kaçıyor? Kal gel, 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 gel.
Lan ne yapalım başka? Aha üç oyuncu lazım.
Bek mal işte tek başına gidersen öyle olur. Kaç kaç Furkan ölsün.
Ö- Üstün sona gelir ya.
Ben kaçtım bile.
Kaç kaç Muhammed ölsün.
Abi bu nasıl imkanmış ya?
He ya.
C artı. Görüyor musun? Bak bak. Abi ben nasıl A eksiyim ya?
Baksana. Bir şey söyleyeceğim. Siz, sen A eksi, Muhammed B eksi, ben D artı.
B eksi daha iyi bu arada.
Aynen.
Hatta yok lan, A daha iyi. Abi A en iyisi, B orta, D en kötüsü diyebiliyorum.
Tam da A eksi almışsın ha.
Tamam, A'nın eksisi.
Tam A iyi ama A'nın eksisi.
Tamam, B sen de B'nin eksisi.
Hadi ben çıktım.
Nereye çıktın? Çıkamazsın.
Çıktım valla. Saat olmuş on iki.
Harbi lan oğlum, ben de kursa gideceğim ha. Hep senin yüzünden lan gavur.
Furkan dede, Furkan dede oynayak oynayak.
Dört koydum.
Oyun,
Hayır.
Tamam.
oyun çok sardı bu arada.
Çok değil de.
Ben ben sardım.
Öğretici kısmı daha zevkliydi.
Hadi iyi geceler.
Video buraya kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.